Evet. Ee, selamünaleyküm arkadaşlar.
Bakacağız artık.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değil mi Apdullah? Ne diyorsun kardeşim buna?
YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizinle Gülmeme Challenge oynayacağız. <laughs>
<laughs> Ne diyor ya? Bu ne diyor ya? <laughs> Gülmeme challenge he?
Gülme
Gülmeme Challenge oynayacağız. Gülmeme Challenge'da birbirimizi güldürmeye çalışacağız. Acaba birbirimizi güldürebilecek miyiz?
Vallahi gülmedim.
benim içimde şu an
Vallahi gülmedim.
Benim içimde şu an çok merak uyandırıyor. Videonun içeriği
Evet. Konumuz konumuz ne şimdi Apdullah kardeşim?
Gülmeme challenge.
Anladım. Peki biz şimdi ne yapıyoruz kardeşim?
Şimdi videoya başlamamız lazım.
Bir falaka bir falaka e, videosu çekmiştik değil mi biz?
Evet.
Evet.
Hani şimdi bu
Ama şu an hiç falakayı kabul etmem.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Yani bundan eminim.
yani
Falaka olmaz. Başka bir şey, başka bir ceza bulalım. İkimizin arasında istişare edelim. Bu cezayı verelim yani. Ben falak <laughs> fal, fal
sürpriz olmasın <laughs> olmasın diyor.
<laughs> Bana sürpriz olmasın. <laughs> Seyirciye sürpriz olabilir.
Anladım. O zaman şu an ee, bu gülmeme challenge'ı senin kurallarınla e, devam ediyoruz.
Evet.
Yani e, senin oyuna senin verdiğin kurallarla devam ediyoruz. Buyur söyle o zaman kuralları.
Tamam. Ceza olarak.
Yani ceza da olsa, yani bu oyun nasıl oynanıyor, nasıl anlatılıyor, konusu ne? Bize açıkla o zaman.
Tamam, ceza.
Tamam, ceza o zaman e, bir e, suyun içine kaybeden suyun içine e, kaybedeni kazanan suyun içine kafasını sokacak.
O zaman başlayalım.
Can ne kadar isterse, canı ne kadar isterse tutabilir.
Kaç dakika, kaç saniye? Kaç, kaç dakika, kaç saniye?
Can ne kadar isterse, canı ne kadar isterse tutabilir.
Kaç kere suya sokup çıkartacak başını?
Bir kere, bir kere.
Bir kere <laughs> hadi adam yarım saat tutar.
<laughs> Ama
Tutamaz herhalde. O suyu içerim yoksa. <laughs>
<laughs> Tamam, o
Bakalım.
bakalım, güzel bir video bizi bekliyor arkadaşlar.
zaman o zaman sağ olun, teşekkür ederim arkadaşlar. E, o zaman başlayalım.
Başlayalım, evet.
Apdullah tamam, e, şimdi nasıl bir şey olacak bu?
Ee, şimdi ben ben sana bir şeyler anlatacağım.
Sen anlatacaksın mı? Ben mi güleceğim yoksa sen ne diyeceksin? Yani soru cevap gibi bir şey mi olacak? Bir şey mi olacak?
Yok, soru cevap gibi değil. Ben sana bir şeyden gülmemeye çalışacağım. Ben sana bir şey anlatacağım. Ee, anlattığımın sonunda eğer gülersen kaybedersin. Benim anlatacak şey, şeylerim hazır. Kafamda şu an.
O o zaman o zaman o zaman o zaman e, uzatmadan kısa geçip e, videomuza geçelim mi?
Şu an. Evet. Geçiyoruz. Evet, evet geçiyoruz benim.
Geçelim. <laughs>
<laughs>
Sanki bu taraftaymışsın gibi bana bakıyorsun da ondan dedim ben de.
Aynen. <laughs>
O zaman arkadaşlar videomuza geçiyoruz.
Geçtik.
Evet. <laughs> Seni dinliyoruz Apdullah.
Şimdi abi
Sana bir, bir hikaye anlatacağım. Bir tane çocuk varmış Sarıyönü taraflarında, bizim köyde. Çocuk ağzı çok bozuk. Bu çocuk, bu çocuğu babası berbere gönderiyor. Berbere diyor ki kardeşim benim çarşıda
işim var, bu çocuk senin yanında dursun. Tıraş et. Çok konuşur, sen aldırma. Ben bir çarşıda işim var, onu halledip geleceğim. Tamam abi, sen sıkıntı yapma, kafasını
keserim ben bunu. Oturtur zaman hiç dinlemem bile onu.
Çocuğu oturmuş, tahtayı koymuş, çocuğu oturtmuşlar oraya. Çocuk konuşmaya başlamış. Babam doktor olsa
Ben de doktor olurdum. Babam polis olsa ben de polis olurdum. Babam hakim olsa ben de hakim olurdum.
Konuşmaya başlamış. Yarım saat boyunca sürekli babam şu olsa ben şu olurdum diye konuşmuş konuşmuş. En sonunda berberin burasına gelmiş. Berber dönmüş çocuğa.
Berber dönmüş çocuğa. Ba- babam pezevenk.
<laughs>
<laughs> Anan
Dur.
ne olurdu? <laughs> Ne olurdu?
Dur güldüm güldüm dur dur.
<laughs> Onu bip, bipleriz abi.
Ya ama güldüm.
Güldün mü?
Şimdi ne olacak? Bir sıfır mı olmuş oluyor?
<laughs> Tamam sen güldün mü?
<laughs> Güldüm, oradan sonra devam etmeyelim.
Tamam. Ya tamam.
Hayır, devam etmeyelim oradan sonra.
Niye?
Ne istedim?
Niye? Bir de güldürmeye çalışayım.
<laughs> Hayır hayır hayır.
Bir şey anlatayım.
Şimdi ben güldüm ya. Ne olacak şimdi yani sen e, devam mı edeceksin beni güldürmeye? Yani bir sıfır mı oldu şimdi?
Şu an bir sıfır oldu abi.
Abi sen beni o zaman şey yapalım abi.
Yani sen gol mü atmış oldun?
Beş kere seni güldürmeye çalışayım yani. Video çok kısa kısa olur yoksa.
Beş kere güldürme ya.
Sen gene dur gülmemeye çalış.
Mesela üç.
Ben başka bir şey anlatayım.
Yani üç kere gülmeyin, tamam mı?
Tamam.
Ee, yani ondan sonra bir de seni ben güldürmeye çalışayım.
Tamam abi.
Tamam mı? Ama bir de bunun süresi olması lazım ya.
Süre.
Çünkü <laughs> niye biliyor musun?
<laughs>
Sen süresi direkt mağlubiyet istiyorsun yani. Hani ben belki senin anlattığın sen sen bir buçuk dakikadır anlatıyorsun.
Süre süreye gerek yok yani.
Ben belki yani e, bir dakikada güldüm yani. Veya bir, bir, bir buçuk dakika geçti, iki dakikada güldüm. Yani süreyi doldurmuş oluyorum. O zaman bir sıfır olmuyor.
Aynen. Niye?
sıfır sıfırdan başlıyoruz şimdi.
Kaç dakikada güldürmeye çalışacağım seni? Bir dakikada mı?
altmış saniyede güldürmeye çalışacaksın. altmış saniye içerisinde ben gülersem bir sıfır sen, bir sıfır sen e, gol atmış oluyor.
altmış saniye. altmış.
Eğer altmış saniyenin içerisinde beni güldüremezse arkadaşlar, ondan sonra ben onu güldürmeye çalışıyorum. Yani böyle üçer e, şey yapsak hani ne olur biliyor musunuz?
Tamam, kabul ediyorum. Tamam. Şu şu bir sıfır olmadı mı şimdi abi? bir sıfır olmadıysa yeniden başlıyorum. Başka bir şey anlatacağım. Bu sefer
Aslında bir sıfır olmuş oluyor da hani e, hükmen mağlup olmuş oluyor.
<laughs>
<laughs> Ya şimdi demek istedim. Sen yani kısa bir şey olsun arkadaşlar, hani daraltmayalım.
Tamam, daralmaz onlar. Daralmaz onlar. Sıkıntı yok.
<laughs> Ama ben daralıyorum ama.
Onların vakti var zaten. Bizim de hani vaktimiz var.
<laughs> Uzun bir şey olmaz.
<laughs> Ne olacak?
Hani soru cevap gibi mesela, anladın mı?
Olsun olsun. <laughs> Soru cevap da o zaman.
Hani mesela şey gibi, Heja ile Massaka gibi, anladın mı?
Hı-hı.
Hani Purple'de mesela hani soru cevap oluyor ya.
Soru cevap ne abi? Ama o zaman gül, gülmeyiz ki abi.
Yok, gülmemekle zaten gülmeme challenge.
Gülmüyoruz ama komik bir şey olması lazım.
Tamam işte sorarmış gibi anlatsan daha mantıklı olmaz mı bence?
Seni sorarak güldürecek hiçbir şeyim yok abi, kusura bakma. Benim elimde birkaç tane fıkra var böyle anlatılacak.
Ha.
Onlarla güldürebilirim seni. Gülmeme challenge yapma fikrim de oydu zaten.
O zaman ee,
Bence hikayeli olsun bu da yani. Birbirimize hikaye anlatacak, birbirimizi güldürmeye çalışalım.
anladım. Ee, o zaman
İkinci hikayeme başlayayım mı abi? <laughs>
<laughs> ya mesela diyorum ki ben hani yani videoyu biraz zenginleştirelim arkadaşlar. Hani izleyen, bizi seven, izleyen kitlemiz de veya şimdiki ilerleyecek zamanlardaki bizi izleyecek kitlemiz de hani kitlemize sunalım şunu. Ee, biraz daha detaylandıralım, tatlandıralım videoyu, zenginleştirelim.
Tamam.
Mesela hızlı geçerek, hızlı bir şeylerle güldürmeye çalışarak, yani mesela öyle bir ciddi durursun,
Hiç güldüremem.
bir şey söyleyecek olursun, pat bir kelimeyle beni güldürmeye çalışırsın. Hani demek istedim.
Bir kelimeyle seni nasıl güldüreceğim abi, işte o hikaye anlatıyorum.
Anladım. Peki nasıl yapalım? Devam edelim mi?
Ben sana hikaye anlatayım. Ben seni bu şekilde güldürmeye çalışayım.
Tamam.
Sen beni nasıl istiyorsan o şekilde güldürmeye çalış ama benim sürelerimle.
Tamam o zaman, ama o zaman kısa olsun biraz fıkra. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet. İkincisine devam ediyoruz.
Şimdi Ali abi iki tane çok yakın bir arkadaş varmış. Bu adamlar çölde yürüyorlar. Muhabbet ediyorlar. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Ellerinde şarap şişesi. İleriden bir tane şey buluyorlar. Fanus buluyorlar. Fanus şöyle bir siliyor. Bu iyi miymiş diye. Bakıyor cin çıkıyor. Cin diyorum. Kardeşim diyorum. Hemen e, benden <laughs> fanustan çıkıyor.
Lambadan mı çıkıyor? <laughs> Ha fanusta.
Fanustan cin çıkıyor. Kardeşim diyor ben size hiç sizin hakkınızı soracağım. Yok siz bana bir şeyler anlatacak. Ben bunlarla hiç uğraşamam. Alın bize üçer tane yumurta. Üç dilek hakkınız var. Yumurtayı kırın dileğinizi dileyin diyor.
Ben de aynı güldüm mü?
<laughs>
<laughs>
Sonra adam ulan bakıyor lan yumurta.
Bu anlatırken gülüyor ya.
<laughs> Ne yapayım ben?
Ama kendi gülüyor.
Ne ne yapayım ya?
Ne lan bu?
Gülmeme challenge.
Yok abi ben saymıyorum bunu ya. Gerçekten saymıyorum Apdullah. Sen hile yapıyorsun ama.
Tamam o zaman fıkranın, fıkranın sonunu anlat.
<laughs> Bu fıkraya sonuna gülen kaybediyor.
Tamam fıkranın.
Bu fıkranın sonuna gülmeme challenge çekiyoruz. Devam ediyoruz.
Lan buna ne yapayım diyor. İçeri gidiyor. <laughs>
Aa sen ne diyorsun ya?
Güldün abi.
Lan ben sana gülüyorum lan. Arkadaşlar vallahi gerçekten özür dilerim. Gerçekten ben şu an normalde